on birinci sınıf bilgisayar destekli motif desen çizimi, tasarımı renklendirme, motif desen ile yaptığı tasarımı renklendirir. Görüntü işleme programında renk paletinin kullanımı, renk paleti kullanımında dikkat edilecek noktalar nelerdir? Görüntü işleme programında önceden çizdiğimiz pano desenini açıyoruz ve renk seçici ön renk butonuna tıklıyoruz. Renk paneli karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi fareyi renk paletinde gezdirdiğimizde seçtiğimiz renk değişiyor. Pek çok fonksiyon var. Bu fonksiyonlar gördüğünüz gibi değişik renk seçeneklerini karşımıza getiriyor. Tabi bu program sadece tasarım için kullanılmıyor. Matbaacılıkta, yayın evlerinde, grafik tasarımda pek çok konuda, reklamda kullanılıyor. Renk seçeceğimiz zaman ön renk veya arka renk seçeneğine çift tıklayarak renk panelini açıyoruz. Gördüğünüz gibi renk skalasından seçtiğimiz rengin koyu, orta, açık her türlü valörünü ve tonunu bulabiliyoruz. Panomuzda gördüğünüz gibi boyayacağımız kısımları renk kovası aracılığıyla tek tek boyuyoruz. Aynı şekilde simetrisinde bulunan kısımları da boyuyoruz. İnsan ne kadar dikkat ederse etsin, benim pek çok gördüğüm örnekte çok dikkat edilmezse eğer boyanması gereken yerler atlanabiliyor. Fırına girip pişirim yapıldıktan sonra da bunu düzeltmesi mümkün değil. O yüzden çizim yaparken de, tasarımda, gör-, görüntü işleme programında işlerken de e, itinayla boyayacağımız yerleri Dikkatlice boyamamız gerekiyor. Atlama yapmaksızın. İki tane katman oluşturdum. Biri boyadığımız katman, birisi de ilk hali. Böylece karşılaştırmayı daha net yapabiliyoruz. Klasik çini renklerini kullanıyoruz. Tabii ki e, Çini'de kullanılan renk skalası sınırlı. Ancak biz görüntü işleme programındaki milyonlarca renkten kullanacağımız renkleri seçerek kullanıyoruz. Yaprakları, dalları yeşile boyuyoruz. Dalları kahverengi de yapabiliriz. Ancak önce yeşil haline bir bakalım nasıl duruyor. Renk uyumu burada çok önemli. Renkler dengeli olmalı. Tabi bu yine sizin e, tasarımdaki tercihinize bağlı. Bazı renkleri abartabilirsiniz. Yani kapladığı alan olarak. Bazı renkleri az tutabilirsiniz. Bu sizin tasarımı yaparken ki e, amacınıza, hedefinize bağlı. Bir panoyu çok farklı şekillerde boyamak mümkün. Ben e, şu an klasik tarzda yapmaya çalışıyorum. Yani yapraklar illa yeşil olacak diye bir kural yok. Turkuaz da yapabilirsiniz, mavi de yapabilirsiniz. Uzaktan arada bir bakıp renk uyumuna ve dengeye dikkat etmemiz gerekiyor. Katmandaki göz işaretini kapattığımızda görüntü kaybolur. Açtığımızda görüntü geri gelir. Görüyorsunuz kırmızının bir sürü tonu var. Burada gördüğünüz sayısal değerler bilgisayarda her rengin sayısal bir değeri var ama şu an için bu bize çok lazım değil. Genelde e, renkleri tutturabilmek için bu sayılar kullanılıyor. Ama biz e, Çini'de kullandığımız renk skalası çok geniş değil biliyorsunuz.
Lacivert tonları, yeşil, koyu yeşil, açık yeşil, kırmızı, beyaz. Beyaz zaten boya olarak değil de astar olarak zeminde kullanılıyor. Tabii çağdaş tasarımlarda değişik renklerde kullanılabiliyor biliyorsunuz. Ama tasarım size ait olduğuna göre renk uyumu sağladıktan sonra istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Maksat güzel görünmesi. Zaten bakarken sizi rahatsız eden bir şey varsa geri dönüp tekrar renklendirebilirsiniz. Tabii klasik eserler var müzelerde sergilenen. Bunları birebir aynı renklerde yapmakta fayda var. Öyle çalışmalarımız da olacak. Ama bunda serbest renklendirmeyle çalışıyoruz. Önceki derslerimizde de söylediğim gibi bu tahrir, yani siyah desen kısmı mutlaka kapalı olmalı. Bir nokta açık olursa renk kovası ile boyadığınızda renkler istemediğiniz yerleri de boyamaya başlar. Yine önceki derslerimizde bir yerde kaçak varsa gidiyoruz, oranın tahririni tamamlıyoruz ve böylece boya kovası aracının boyadığı alanın dışına taşmamasını sağlıyoruz. Tabi illa zemin beyaz olacak diye de bir kural yok. Zemin boyaması çalışması da yapabilirsiniz. Ben burada zemini beyaz bıraktım. Yaprağın sırt tarafını bir ton koyu renk boyarsak daha güzel olacağını düşünüyorum. Burada renk seçerken bir şey daha var.
Renk kovası aracı seçiliyken alt tuşuna bastığınızda renk seçici damlalık gelir. Böylece yakındaki bir renkten renk paletini açmadan rengi seçip boyama yapabilirsiniz. Evet, dalları kahverengiye boyamaya karar verdim. Çünkü yeşiller tasarımı çok boğdu. Gördüğünüz gibi önceden boyadığımız yeşilin üstüne tekrar renk atabiliyoruz. Resmimiz temizse, sadece siyah ve beyaz unsurlar varsa, arada herhangi bir tonlama yoksa temiz temiz boyama yapabiliyoruz. Bir tasarımda değişik renkleri figürler üzerine uygulayarak bir panodan çeşit çeşit pano tasarımları çıkartabilirsiniz renk olarak. Gördüğünüz gibi programda bu boyama işlemi hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yapacağınız üç dört tasarımdan sonra hangi tasarımdaki renk uyumunu daha çok beğendiyseniz onu gerçek tasarımınıza uygulayabilirsiniz. Buraları beyaz da bırakabilirdik ama kontrast oluşturması için laciverte boyuyorum. Yeşil de yapabilirsiniz, kırmızı da yapabilirsiniz. Özgürsünüz. Bazı kısıtlıklar içerisinde özgürsünüz yani. Uzaklaşıp uzaktan bütününe bakıyoruz. Evet, yukarıda yaptığımız uygulamayı yaprağın alt kısmına da uygulayalım ki bir bütünlük oluşsun.
Tabi her bir boyamanın bir süresi var. Hızlı yapayım dediğinizde yanlış yerleri boyayabilirsiniz. Bir yandan düşünüp bir yandan boyadığınızda yine zaman geçer. O yüzden bu çalışmada herhangi bir hızlandırma yapmadım. Birebir aynı süreçte renk paletinden sürekli rengimizi seçip, işte burada beyazlık fazla olarak gördüm. Açık yeşil kullanıyorum. Buradaki figürleri de, yaprakları da kırmızıya boyuyorum ki kontrast oluştursun. Siz lacivert de yapabilirsiniz, turkuaz da yapabilirsiniz, sarı da yapabilirsiniz. Ama tabii Çin'deki renkler kısıtlıdır. Programda renk sayısı çok fazla olmasına rağmen biz Çin renklerini kullanıyoruz. Bunların yerlerini değiştirerek aynı tasarımı farklı renklerde çalışabilirsiniz. Ben burada renklerin dengesine dikkat etmeye çalıştım. Boyanmamış hali, boyanmış hali. Resmimizi kaydediyoruz, çalışmamızı. Yıllık üniteleştirilmiş planımıza göre ders hazırladığımız için gördüğünüz gibi her haftanın bir ders klasörü var. Bu da yirmi üçüncü haftanın birinci çalışması. Renklendirilmiş pano. Dediğim gibi sekizde kaydederseniz iyi olur. Hem kalitesi bozulmaz görüntünün hem de bilgisayarınızda fazla yer işgal etmez.
Yazdıracağımız zaman da her zaman olduğu gibi yazdır komutunu veriyoruz. Burada A dört kağıdına göre küçültüyoruz. Çünkü biz burada amacımız renk örneklerini görmek. O yüzden birebir boyutta bastırmamıza gerek yok. Katalog hazırlarken de A dört boyutu yeterli. Evet, şu an bilgisayarımız yazıcıya göndermek üzere hazırlık yapıyor. Evet, şu an yazıcıdaki halini görüyoruz. Ve yazdır komutunu verdiğimizde yazma başlıyor.